Kabine onaylayabilir. Bu iki parti koalisyondan çekilir. İsrail erken seçime gider. üç ay sürer. İsrail'de en erken erken seçim yapılabilen tarih üç ay.
Hı hı.
O üç ay süre zarfında anlaşma yürürlükte kalır. Bu hükümet devam eder.
Hı.
Ama e, yani zor olan geçmesi kesindi. E, hani şey Ulusal Güvenlik Kabinesi'nden geçmesi kesindi. Çünkü Ultraortodoksların orada iki oyu var.
Hı.
E, kalan dokuz Netanyahu'nun istediği gibi ama Netanyahu şunu yapıp yapamayacağını göreceğiz. Yani hükümeti kaybetme riskine alacak mı yoksa bu iş bir aldatmacaya dönecek ya e, ateşkes kararı geldi dediğinden beri yine çoğu çocuk kadın yüz yetmişi bu yüz yetmişi geçti.
Hı hı. seksene yakın, seksenden fazla daha da arttı değil mi?
Evet, yüz yetmişi geçti.
Ölü sayısı.
Yani e, dolayısıyla da hani merakla bekliyoruz ama diğer taraftan o ateşkes yürürlüğe girinceye kadar İsrail son saniyeye kadar vurmaya devam edecek.
Hı hı.
O da çok net gözüküyor.
Hı hı.
Yine kadın, çoluk, çocuk ölüyor. yüz yetmiş üç yanılmıyorsam. Yani ateşkes lafı ortaya çıktığından beri kaybetti, kaybedilen can sayısı.
İlk gündü seksen üç galiba. O ateşkesi duyduk.
Evet. Bu arada şunu söyleyeyim.
O yirmi dört saat içinde seksenden fazla.
Science dergisinde yayınlandı. Ee, Batılılar yapay zeka ile hesap ettiler.
Hı hı.
Ee, yüzde üç buçuğu nüfusun yok edilmiş.
Hı hı.
altmış iki bin ölü diyor yapay zeka çalışmaları.
Enkaz altında olan ulaşılamıyor.
Yani Gazze'nin, Filistin Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklama elli binlerde ama gerçek ölü sayısının altmış iki bin olduğunu artık batılı kaynaklar söylüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da e, evet yani bu arada şu hatayı da söyleyeyim.
Çıkartılamayanlar var. Yani cenazelere ulaşılamıyor.
Dün New York'ta falan da gösteri yapıldı. Yunus görmüştür muhakkak. İşte Filistin'in zaferi deniliyor. Ee, evet İsrail'e o anlamda teslim olmalılar ama bakın bu ateşkes, bu bir siyasi çözüm değil.
Hı hı.
Ee, bundan sonra İsrail'in ne yapıp ne yapmayacağı, o katliam, soykırım politikasına devam edip etmeyeceğini, aynen öyle.
Kalıcı ateşkese dönmesi garanti.
Yani bir siyasi çözüm, bir siyasi çözüme gitmiş değil mesele.
Kırılgan bir ateşkes.
Bunu niye söylüyorum? Türkiye'nin öneminin en çok arttığı yer işte şimdi başlıyor.
Evet.
Çünkü bir siyasi çözüm için Hamas'la El Fethi'nin arasındaki sorunlara son vermesi, bir Filistin ordusu kurulması, belki İzzettin El-Kassam Tugaylarının kendini lağvetmesi anlamına gelecektir bu. Böyle bir süreç işleyecek. Dolayısıyla da esas Türkiye'nin öneminin şimdi ortaya çıkacağı,
El Fetih ve Kassam'ın Filistin ordusu dönmesi, bu konuşuluyor.
aynen öyle, Filistin ordusu haline gelmesi.
Çok önemli bir şey.
Ordu demeyecekler, polis gücü diyecekler vesaire, göreceğiz.
Asayiş gücü.
Ama e, şöyle söyleyeyim, e, on altıncı günde kırk iki günlük bir takvim var önümüzde. on altıncı günde ikinci tur müzakereleri başlayacak.
Evet. Bu arada şu an Biden konuşuyor. Konuşmaya başlamış. Canlı görüntüler geliyor efendim Amerika Birleşik Devletleri'nden. Ee, Yunus, tekrar istersen e, e, bahseder misin Biden'ın bu konuşmasının detaylarını, nerede e, konuşuyor, mesajları ne olacak?
Dönelim şeye.
Burada Washington'da bir otelde e, büyükelçi, e, pardon, e, belediye başkanları e, konferansına konuşuyor. Amerika'nın dört bir yanından gelen belediye başkanlarıyla. E, dediğimiz gibi yani bu e, toplantının temasında şu an için en azından İsrail-Gazze e, konusundan bahsetmesini beklemiyoruz ama e, tabii konuşması sonunda bir şeyler söyleyebilir. Yani bütün detayları takip ediyor olacağız. Gözümüz e,
Hı hı.
Bunlar veda turları mı Yunus?
kulağımız da bir yandan da Washington tarafında.
Yani ben de aynı soruyu soracağım.
Askerlerle de bir araya geldi.
Son üç gün Biden.
Bunlar veda turları mı? Yani görevi sonlandıran başkanın veda buluşmaları bunlar.
Evet, yani bunların yani bu değil ama e, çeşitli departmanlarda, mesela Dışişleri Bakanlığı'nda e, bir veda basın toplantısı oldu.
The front lines answering questions lives.
Bugün Blinken geldi, çalışanlarla konuştu.
My neighbors are safe. He's going to have the good here in the jobs here.
Hatta geçen saat e, yayındayken burada önümden A B D'nin B M Büyükelçisi Linda Thomas-Greenfield geçti.
Nobody other question. Matters.
Bir coşku, kahkaha, e, alkış olmuştu.
Matters, matters.
Onu uğurladılar. Yani birçok insan farklı e, yerlerde Savunma Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı uğurlanıyor.
First met four years ago, the pandemic our economy reeling.
Hı.
Biden'ın da bugün böyle bir e, toplantısı var.
Four years later, nation, city, emerged
Belediye başkanlarına hitap ediyor.
Hı.
stronger than we were the crisis.
Valla son üç günü kaldı artık, evet.
Here today, a couple of reasons.
Gidiyor Biden ve e, son günlerde de epey böyle konuşmaları
First, my administration released
E,
oluyor.
Azarttı.
şöyle veda veda
summarizing
Veda şey turları mı?
konuşmaları e, haliyle uzun olacak.
best
Hele tekrar aday gösterilememiş akıl melekelerinden dolayı bir başkanın
but also package in our history.
Hı hı.
giderken e, akıl melekelerinin de yerinde olduğunu gösterecek uzun tiratlarla gitmesi çok Amerikan tarzı bir şey.
Get us out of the pandemic. Why? The most important decisions I made to send money directly
Ama e, şey Yunus uzun zamandır boşlukla el sıkışmadı değil mi?
to you.
Başkanlığı kaybettiğinden beri sağlığı düzeldi sanki adamın.
Ya uzun zamandır
Local officials, governors are good guys and women.
yani tabii bütün stres gitti üzerinden.
Evet.
Herhangi bir ağırlık kalmadı, herhangi bir sorumluluk kalmadı.
Biden goes directly to
Yani tam anlamıyla olmasa da, hani başkanlık
Adam kendine geldi.
Adam, bir izleyicimiz de yazmış.
sorumlulukları olsa da bütün stres kalkmış duruyor.
Adama son üç gün kala can geldi diye. Bir, bir yüzü gözü de bir şey olmuş.
That's launching
Bir böyle canlanmış gibi sanki.
Biraz botoksu fazla kaçırmış
Yani bugün mesela bir haber çıktı, onu
Botoks
kaşları.
söyleyeyim ben.
yaptırıyordu değil mi Biden?
New York Times'ta.
Kaşlarını fazla çekmişler.
Ne diyor Yunus?
Botoksları yeni galiba.
Trump iyi geldi ona.
clean water, affordable, high-speed
Şimdi New York Times'ta bugün mesela bir haber çıktı.
for each of you.
Ee, Başkan Biden Senatör Chuck Schumer'ı ararmış.
The example thousands.
Bu işte bu yıl, geçen yıl Senatör Chuck Schumer da Demokratların senatodaki lideri.
Climate
Telefonu açtığında Biden neden aradığını unuturmuş.
world. You.
Yani bunu yazdılar mesela. Hani böyle bir e, başkan vardı Amerika'nın başında.
O durumdaydı yani.
Telefonla arıyor, ondan sonra niye aradığını falan unutuyor.
Jobs.
Gerçekten bu dönem, bu kara dönem bitmiş oluyor.
I did jobs.
Bir de Yunus anlatmıştın, A B D'nin en uzun tatil yapan başkanı, en fazla havada tokalaşan başkanı, en fazla düşen başkanı.
Artık birkaç gün kaldı. Evet.
Ama Fulya Hanım, bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Hı hı.
Dünya tarihinde biz Biden'ı Gazze'deki çocukların öldürülmesi için silah veren, para veren A B D başkanı olarak,
Evet.
Soykırım var.
bebek katili olarak anacağız. Yani A B D başkanları çok şeyle anılır ama biliyorsunuz o nasıl protesto edildi?
Evet, kesinlikle. Hı hı.
Soykırımcı Joe.
Yani veda diyor.
Blinken'a yapılan aslında aynı açıklamaydı.
Yani geçen gün kendine sorulan, ateşkesle ilgili sorulan Trump mı, siz mi, şaka mı dedi bu. Kendisi kötü bir şaka. Yani artık ona tabir de bulamıyor. Ben öyle.
Yani Fulya, şunu da söylemek lazım aslında. Mesela dün akşam e, bir e, basına konuştu. Amerikan basınına, Oval Office'ten. Orada söylediğini belirtmek istiyorum. Çünkü tarihe geçecek bir durum. Hatta hani böyle Nürnberg mahkemeleri gibi ya da Lahey'de mahkemeye çıksa kanıt olarak direkt bu cümleler konulur. Diyor ki Hamas'ın saldırısından hemen sonra İsrail'e gittim. Gittiğimde dedim ki Bibi, yani netanyahu, Gazze'de halı bombardımanı yapamazsınız dedim. Netanyahu da bana dedi ki e siz de Berlin'e halı bombardımanı yaptınız. Japonya'ya nükleer bomba attınız. Bir savaşı kazanmak için binlerce masum insanı siz de öldürdünüz. Biden diyor ki e, haklı bir argüman ortaya koydu. Onun bakış açısına göre bunlar kendi halkını öldüren adamlardı. Bak sekiz gün sonra oluyor yedi Ekim'den on beş Ekim on altı Ekim civarı. Netanyahu açık açık diyor ki siz halı bombardımanı yaptınız, siz nükleer bomba attınız. Aynısı benim de hakkımdır diyor. Ve bu net olarak söylendikten sonra Biden'a on beş ay boyunca her türlü silahı, bombayı, parayı sağlıyor. Yani burada bile bile bir sorumluluk vardır ve burada bu acılara, bu katliama ortak olmuş bir
Evet. Evet.
dört yüz altmış sekiz gün.
Biden vardır. Çünkü Netanyahu açık açık söylemiş.
Evet.
Doğru.
dört yüz altmış sekiz gün. Yani buyurun hocam.
Bu arada çok özür dilerim. Şu e, hep biz Almanların yaptığı haliyle soykırımı çok konuşuruz ama İkinci Dünya Savaşı'nın son döneminde e, ortak bombardımanla e, bir gecede otuz kırk bin sivilin öldürüldüğü e, müttefik saldırıları olmuştur Almanya şehirlerine.
Dresden.
Yani e, Dresden baş, e, yani dolayısıyla da şeydir hani e, pürüpak değildir.
Dresden'i mahvettiler.
Batı elinin kanlılığı konusunda yarışır birbirleriyle.
İşte o yüzden de diyor ki sen bana söylüyorsun ama sen daha beterini yaptın.
Aynen öyle.
Savaş suçlarında yarışmışlar Yunus Paksoy, değil mi?
Aynen öyle.
Abdülkadir hocam konuyu dağıtmadan, konuyu dağıtmadan İkinci Dünya Savaşı'nda bir mezalimde Türklere yaşanmıştır.
Kim daha katil?
Sovyet diktası Stalin binlerce Türk'ü, Ahıskalı, Kırım Tatar Türk'ünü katletmiştir. İkinci Dünya Savaşı'nda sadece Yahudiler katledilmedi. Müslümanlar ve onlardan kat kat milyonlarca. İlber Ortaylı hocam yayınlarda defaatla anlıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda en büyük katliam Türk katliamıdır. Sovyet diktası tarafından yapılan. Bunu Sovyet açıklanan Sovyet belgeleri söylüyor.
Solzhenitsyn'in de Gulag takım adalarında sürülenler ve oraya gidip bir daha geri dönmeyenlerle ilgili kitaplarda çok
Evet. Tabii.
E, Hitler Hitler sekiz yüz elli bin Roman'ı da katletti.
enteresan. Ama onların sahibi yoktu.
Onlar da hiç konuşulmaz.
Malum.
sekiz yüz elli bin Roman öldürüldü.
Toplama kamplarında öldürüldü onlar da.
Onlar Türk, öbürleri Roman olduğu için
Onlar da hiç konuşmuyor.
Kaç gün? dört yüz altmış sekiz mi?
konuşulmuyor maalesef.
sekiz oldu.
Oldu.
Yani.
Oldu değil mi?
Evet, evet.
Şimdi dört yüz altmış sekiz gündür binlerce insan öldü. Yüz binden fazla insan yaralandı. Bir uzuvunu kaybetti. Ee, yani ailesinden bir veya birkaç üyeyi kaybetmeyen kimse yok.
Ya şehit, ya yaralı, ya kayıp.
Evet ve kimi çocuk tamamen hem yetim hem öksüz kaldı.
Yaşayanlar çok ürkütücü.
Yani çok gerçekten
Ampute
Ama
şu an dünyanın
çocukları görüyor musun bilmiyorum,
ama
en çok
çok ürkütücü.
Fulya Hanım,
ağır acısının yaşandığı yerdir Gazze.
bir arkadaşım Gazze'li gazeteci, seni de takip eden nasıl Gazze'yi özetledi biliyor musunuz?
Hı hı.
Yokun çok oldu. Yokun çok oldu.
Çok oldu. Evet.
Yani yok ve bunlar çok ve Gazze'liler en önemlisi ne biliyor musunuz?
Evet.
Gazze'yi terk etmediler.
Tek varları vatanları ve
Hayır.
Evet.
imanları, inançları.
Hamas'ı da bırakmadılar.
Ve şimdi evet.
Bakın bu çok önemli. Hamas'ı da bırakmadılar. Yıkılan evlerine rağmen Gazze'yi, bu dünyada bu direniş çok özeldir.
Çok büyük bir direniş gösterildi gerçekten.
Sana rakamı da tam söyleyeyim. Sağlık Bakanlığı açıkladı.
Hı hı.
Ee, üst veya alt uzuvlarından dört bin beş yüz amputasyon işlemi gerçekleşti. Bunlardan sekiz yüzü çocuk, beş yüz kırkı kadın.
Ya şeylerde çok doğru. Geçtiğimiz günlerde yine kamplardaki bir ziyareti izliyorum. O kadar üzücü bir durumdu ki çocukların, yani o bahsettiğiniz birçoğu, düşünün çok mutlular ama hepsi neredeyse ampute ve böyle kolu bacağı yok, oynamaya
Ve oraya
Evet.
çalışıyorlar çamurun içinde.
o kadar yoksulluk var ki kim götürecek protezleri? Yani az buz bir maliyet değildir protez.
Tabii.
Tabii.
O protez bacaklar takıldıktan sonra bir yıl, iki yıl takip edilmesi gerekir. Çok iyi bir sağlık sistemi gerekir. Hiçbir şey bırakmadılar ki.
Hastaneler kalmadı ki orada.
Hocam
Hiçbir şey bırakmadılar ki.
Ve şu an e, peki şu
dünyada, Fulya Hanım, dünyada en acı şey nedir biliyor musunuz? Sevdiklerinizin gözünün önünde ölmesi, ailenizden bir şey yapamamak. Gazze'liler bunu dört yüz altmış sekiz gün dört yüz altmış sekiz defa yaşadılar.
Evet.
Bakın yani Gazze'yi anlatacak ve şu ekranın ortasında konuşan soykırımcı Joe ve destekçilere para vererek ne diyor Bibi'ye? Halı bombardan çok önemli bir şey söyledi. Katil Netanyahu ve ekibi yaptırtan bunlar ve hiçbir şey yapmamış gibi, ateşkesi kendileri çıkmış gibi işte Trump'ın zaferi mi, Biden'ın zaferi mi diye sahiplenmeye çalışıyorlar. Bu, bunu hiçbir zaman unutmamak, unutmamak lazım.
dört yüz altmış sekiz gün sonra.
Evet, yüz altmış sekiz gündür neredeydiniz?
Aslında başkanlık kaybı en büyük etkeni de oldu.
Niye durdurmadınız? Yani yalandan ateşkes e, kelimesini ağızlarına aldılar ama acaba bu kez de mi e, kandıracaklar, oyalayacaklar?
Ya.
Bunu merak ediyor aslında bütün dünya.
Seç, seçenek yani şöyle seçenek dahilinde.
Şu an ne oluyor Bakanlar Kurulu'nda? Şu an bunlar bir, Özay Şendir. Normalde on altı otuzdaydı e, kabinenin toplanması.
Hı hı.
E, ben yayına girmeden önce İsrail medyasını takip ettim. İsrail medyası şey yazdı. üç saat rötarlı başladı.
Yani işte on yedi, on sekiz, on dokuz otuzda başladı.
Şimdi, evet.
Şimdi hala devam ediyor. Bir, niye geç başladı? İki, şu an ne konuşuluyor? Ne oluyor yani?
Şimdi İsrail'i takip edersen aslında bu ateşkes öncesinde de İsrail kabinesinde çok geniş bir çatlak var.
Hı hı.
Hatta şöyle söyleyeyim sana, e, bunu herhangi bir aşağılama veya başka bir için bir hastalıktır sonuçta. Netanyahu prostat ameliyatı olduktan iki gün sonra hastaneden çıkıp meclisteki oylamaya gitmek zorunda kaldı. Ortaklarıyla anlaşamadığı için.
Hı.
Onun oyuna ihtiyaç var diye bir oy farklı bir yasa tasarısı geçirdi. Aslında bir süredir itişiyorlardı zaten.
Hı hı.
Şimdi buradaki temel mesele şu. Ee, diyor ki ultra ortodokslar, siz savaşın bütün kazanımlarını bu anlaşmayla kaybediyorsunuz diyorlar. Şimdi bu iddiayla beraber engelleyecek gücü yok. Eğer Netanyahu dirayetli durursa ateşkes kararı onun partisinin arzusuyla geçer, gider. E, fakat Netanyahu'nun da korkusu şu: ya bu e, iki tane parti koalisyondan çekilir on üç tane ile ben iktidardan düşersem Batı savaşın bütün sorumluluğunu benim üzerime atar. Zaten beni Şubat iki bin yirmi altıda tahminen hapse atacaklar yolsuzluktan. Ben başbakanlığı kaybedersem her şeyi kaybederim diye şimdi e, o iki koalisyon ortağına yapışmış durumda. Bir sürü pazarlık oluyor. O pazarlıkların temelinde de yatan şey şu. Hiç güvenmediğim yeri söyleyeyim. Netanyahu çapında e, karakteri olan bir adam, burada çap büyük anlamda söylemiyorum. Netanyahu gibi karakteri olan bir adam, önce bütün rehineleri alalım, ondan sonra biz bu ateşkesi e, bozarız ve yine istediğimizi yaparız der mi diyebilir. Koalisyon ortaklarını da böyle ikna edebilir mi?
Özay Bey.
Edebilir. Ama e, anlaşmaya ne kadar uyacaklar, uymayacaklar. E, çünkü şöyle şey bitmiyor. Yani e, hayatta olan rehineler bırakıldıktan sonra bu sefer naaş takası var. Mesela Sinvar'ın naaşını vermiyorlar.
Vermiyor.